Sevgili anne babalar, çocuklarımız birbirleriyle tanışmışlar, anlaşmışlar, konuşmuşlar ve bir yılın sonunda da birbirleriyle evlenme kararı vermişler. Bu kararlarını gelip anne baba olarak bize açmışlar. Ama bizden gördükleri tepki ise onları oldukça zor durumda bırakmış. Bu çaresizlik içerisinde bize kadar geldiler. Anladığımız şu ki çocuklarımız birbirlerini çok seviyorlar ve bu sevgilerinin önünde de anne baba olarak bizim engel gördüğümüz konuları engel olarak görmüyor ve bunu aşacaklarına inanıyorlar. Peki anne baba çocuklarını, çocuklarının bu evlilik kararlarında kaygı duymakta haksızlar mı? Hayır, aslında haksız değiller. Muhakkak ki farklı bir inanç ve farklı bir kültüre sahip olan birisiyle evlilik düşünen çocuğumuzla ilgili kaygı duymamız gayet doğal. Biz çocuklarımızı dinlemiyoruz. Dinlemeden, onun evlenmek istediği kişiyi tanımadan bir ön yargı ile hemen reddediyoruz. Bilgi sahibi olmadan fikir sahibi, hatta hüküm sahibi oluyoruz. Bu belki de çocuklarımızın kendilerine saygısızlık olarak adlettikleri bu konu. Benim düşüncemin, benim duygumun, benim kararlarımın hiç mi önemi yok diyorlar anne ve babalarına. Tabii burada bir de şöyle bir sıkıntı var ki anne babalar olarak şöyle bir kaygı taşıyoruz. El ne der? Başkası ne der? Ben burada şunu ifade etmek isterim. Elin ve başkasının ne diyeceğinden önce çocuklarımızın ne dediğini dinlemeli ve onları anlamaya çalışmalıyız. Şu anda kendi arzu ve istekleriyle, kendi duygu ve düşünceleriyle anne ve babalarının arzu ve istekleri arasında sıkışmış durumdalar. Bir an önce bunları bu cendereden çıkarmak ve onlara yanlış bir karar vermemeleri için yardımcı olmak zorundayız. Bunu yaparken de üslubumuzun mutlaka sevgi ve saygı çerçevesinde olması gerekir. Onlara sen benim için değerlisin dememiz gerekir. Anne ve babayı da anlıyorum aslında. Burada taşıdıkları kaygı çocuklarını kaybetme kaygısı ve korkusu. Çünkü evlendikten sonra Barış ve Veronika belki de Ukrayna'da yaşayacaklar. Bir kaygı daha taşıyorlar. Acaba bu çocuklarımız evlendikleri zaman, evlendikten sonra onların çocukları acaba hangi inanç ve kültüre göre yetişecek? Bu konuda da Veronika'yı çok rahat ve Barış'ı o kadar çok seviyor ki o nasıl isterse öyle yetiştiririz diyor. Onlar kendi aralarında bu ciddi problemi aşmışlarsa eğer, Bizler de onlara bu konuda yardımcı olmalıyız diye düşünüyorum. Ama asıl problem evlendikten sonra olacak çocuklarla ilgili. Ve maalesef istatistikler bu tip evliliklerde çocuk olduktan sonra ayrılıkların arttığını gösteriyor. Çünkü çocukların eğitimiyle ilgili maalesef ciddi fikir ayrılıklarına düşüyorlar. Ki bizim toplumumuzda belki de diğer toplumlarda görülmeyen bir fark var ki eşler arasındaki en ciddi problem birinci sırada iletişimsizlik, ikinci sırada ise çocukların eğitimi problemi. İşte bunlar evlilik öncesinde mutlaka konuşulmalı, birlikte karar verilmeli. Bir konu daha önemli ki evliliklerde inanç ve ideal birliği çok önemli. Eğer bu olmazsa, bunu sağlayamazlarsa, ki burada antiparantez belirtmek isterim ki Barış Bey ve Veronika hanımefendi bu konuda oldukça birbirlerini ikna etmiş gözüküyorlar. Bundan dolayı da önüne çıkacak olan engelleri aşabileceklerine inanıyorum. Son söz olarak, neden son söz? Çünkü son sözü söylemesi gereken kişi olarak da Barış Bey'in dedesi Osman Dede. Ona bir sözüm olacak ki o da bilir ki tarihimizde bu tip evlilikler olmuştur ve günümüzde bu evlilikler gittikçe de artmaktadır. Çünkü dünya küçülmektedir. Bu farklılıkları artık aşmak ve bu tip evliliklerde aile büyüğü olaraktan çocuklarımıza yol gösterici, deneyimlerimizi aktarıcı ve heyecanlı davranan belki de anne babaları sükunete davet edici bir üslupla yaklaşmasını tavsiye ediyorum. Ben böyle bir evlilikte öncesi iyi düşünülerek daha sonrasının mutlu bir şekilde gelebileceğini ama her şeye rağmen riskli, zor bir süreç olacağını, bunu aşmaları için birbirlerine sevgisinin yetmeyeceğini ancak saygı duyabileceklerini belirtmek isterim.